Merhaba, iyi pazarlar. Türk Hava Yolları günlük grafik. E, bu da T A V gibi tabii sekizden koptu. sekizden kopunca bir miktar e, Cuma günü satıcı geldi. Biraz karışık oldu burada. Yani bir gitti yüzde üçe galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir sıfıra geldi. Bir tekrar bir alıcı geldi falan. E, biraz böyle volatil oldu Cuma günü Türk Hava Yolları için. Biraz sekizden dedim ya, e, T A V'da da T A V daha net satıcılıydı o konuda. Ayrıldığı zaman normal. Yani o kadar ortalamadan kopuyorsa e, orada yani kısa vadeciler yavaş yavaş bir satış baskısı oluşturabiliyorlar. Yukarı akım devam ediyor. yirmi lira direncini geçtik burada. Ee, yeni haftada yirmi lira takip edilebilir. O yüzden onu da söyleyeyim. yirmi lira önemli bir destek haline alması gerekiyor şu anda. Ee, teorik olarak. Ve aşağıda bir de on sekizi takip edersiniz. on sekiz seksen civarlarını takip edersiniz daha sabırlıysanız. Bu alanlar kırılmadıkça yukarı hareketin devamı beklenir. Yani bu özellikle yirmiye kadar olacak bir satış dalgası e, o bir kar realizasyonu olarak düşünülebilir tabii. Şimdi varyant, omikron varyantı ile alakalı haberlerin şeyi artarsa, yoğunluğu artarsa e, negatif etki ihtimali var. Yani bakın hava yollarında, ulaştırmada, yer hizmetlerinde, catering şirketlerinde olabilir, efendim söyleyeyim turizmde olabilir. Bunların hepsinde e, özellikle hizmet sektöründe bir gevşeme yaratabilir. Onu takip etmeniz lazım. Yani hava yolları taşıyorsanız özellikle e, bunu da artık yani gün içinde arada sırada bununla alakalı alarm da kurabilirsiniz tabii. Korona haberleriyle alakalı. Orada belki biraz çabuk aksiyon almak gerekebilir. E, hacimler hala çok pozitif, çok güzel. yetmiş sekiz R S I güçlü bir bölge. M A C D'ye bakıyorsunuz. O da al keseli zaten daha iki gün olmuş. O da gayet güçlü bir momentuma işaret ediyor. Tabii buradan nereye? Şöyle bir gevşetirsek. Yani T L bazlı bir fiyat yok. Ama dolar fiyatı arttıkça Türk Hava Yolları'nın tabii e, artıyor. Abi öz kaynakları da şimdi bir uçağın fiyatı T L bazında değil mi? Ya da işte yani başka tesislerinin e, fiyatı e, devamlı onlar da artıyor. Yani benzin istasyonunuz varsa mesela sizin diyelim değil mi? Bir benzine zam gelirse ne oluyor? Sermayeniz otomatikman e, artmış oluyor yani burada. Olan budur Türk Hava Yolları'nda da. Yani T L çok değer kaybedince o da e, üç otuza düşecek hale değil. Yani filosunun da bir değeri var bunun. Hiçbir şey olmasa filosunun bir değeri var. Artık onu korumaya çalışıyor. Yani bilmiyorum değerini de e, onu söyleyeyim. Hani bir, bir, bir şeyi, bir fiyat değerini korumaya çalışıyor. Bundan sonrasına dolar olarak tabii devam ederiz. Bu da dolar e, durumumuz. Bakın Türk Hava Yolları genelde bir dolar civarına gelirken piyasa zaten orada sert alıyor Türk Hava Yolları'na. Ama biz bir süredir şöyle göstereyim. E, yani burada bakın beş dolar var. Yani keşke gelse. Ayrı bir konu.
Genellikle son dönemlerde bir yirmi sekizde alındığını, bir doksan ikiye giderken de satıldığını görüyoruz. E, yani iki dolar ne yapar? on dört desek yirmi sekiz lira yapıyor. E, geçilirse yani iki otuz iki, iki otuz civarları ama tepede iki elli asıl iki ellide yeni bir direnci ne olur? Direnci olur. E, on dörtten alıyorum. Dediğim gibi yirmi sekiz, yedi daha koy otuz beş. Evet, akım devam ettikçe e, yirmi sekiz ve otuz beş e, dirençlere hesaba katılabilir. Onu da şöyle otuz beşi de biraz küsuratlı falan çekiyorum ama çizgiyi çok önemli değil yani bir şey fark etmiyor. Herkese iyi haftalar.